Evet, şu an Gümüşhacıköy ilçemiz Lise Caddesi başında e, Zade Reklam Hasan Fındıkoğlu'nun dükkanındayız. Bizi İzmir'den izleyen bir izleyicimizle, takipçimizle karşılaştık. İki tane fanatik e, izleyicimiz var. İsim neydi abi?
Adnan.
Adnan Bey'le beraberiz. Adnan Bey Fındıkzadelerin e, dördüncü kuşaktan, dedesi eski belediyeden emekli.
Dördüncü kuşak torunu. Rahmetli Mustafa Fındıkoğlu.
Mustafa e, bizim bizim mahalledeydi onlar.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Ben yeni tanıştım kendileriyle. Tabii dedesini, annesini falan tanıyorum da İzmir'de kaldıkları için tabii bizi e, sanal alemden tanıyorlar. Biz canlı olarak bağlantıya geçtik.
Denk geldik böyle. İyi oldu.
Evet, şimdi burada önce küçüklerden başlayalım.
Tabii.
Şimdi sen kendini bir tanıt bakalım. Seni çekiyoruz orada.
Benim
Gümüşhacıköy izleyecek. Evet, buyur.
benim adım Besim Efe Boz. on bir yaşındayım. Yani daha on bir yaşına gireceğim. İzmir'de oturuyoruz. Ee, Emir Sultan Ortaokulu'na gidiyorum. beşinci sınıftım. Yaz tatili girdi. altıncı sınıfa geçeceğim.
Yani sen bayağı bir güzel konuşuyorsun ya. Sende var mı böyle bir yetenek?
Hı hı.
Sen hiç Hacıköy'e geliyor mu devamlı böyle?
Hı hı.
Her sene geliyor musun mu?
Her sene bir, bu, bundan önceki sene gelemedim.
Ha, yani e, fırsat buldukça geliyor. Babam, baban getiriyor değil mi?
Hı hı.
Evet. Nereleri biliyorsun sen Hacıköy'de şimdi?
Şey, bir tane top havuzu var. Ee, o, çarşıda orası var.
Çarşıda kimse <laughs> oraya geliyor sürekli.
Evet.
Otogar, otogarın orada bir tane Zübeyde Hanım Parkı var. Orayı biliyorum.
Parkları biliyorsun, havuzları biliyorsun.
Hı.
Parklar bundan soruluyor Ali abi.
Öyle mi? O zaman biraz da babanla konuşalım mı?
Hı.
Buyur. Hocam buyur. Kendini bir tanıt bakalım sen.
İsmim Adnan, Adnan Boz. E, Fındıkoğulları sülalesindeniz.
Fındıkzadelerdensin yani. Kaçıncı kuşaksın sen?
Fındıkzadeler'deniz abi. Artık dördüncü kuşak oluyoruz herhalde abi.
Evet.
E, doğma büyüme İzmirliyiz. İşte yılda bir kere vakit buldukça buraya geliyoruz. Üç yıldan beri seni takip ediyorum abi.
Evet.
Gümüşhacıköy'e aşığıyız. Nasipse inşallah emeklilikte buraya yerleşeceğiz.
İnşallah.
Nasip olursa ömrümüz yeterse. Senin sayende abi.
Hacıköy özlemimizi gideriyoruz videoların sayesinde.
Evet.
Hasan kardeşimin dükkanına geldik. O da bizim akrabamız zaten. Ee, ortak tanıdığımızsın abi.
Evet.
Sabah kulağını çınlattık. Dedim yok tanışmak istiyorum dedim mutlaka Ali abimle. Nasip oldu inşallah. Allah razı olsun senden abi. Böyle bir güzellik yaptın bize.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Siz İzmir'de ne işle meşgulsünüz?
Ben tekstildeyim abi. Tekstil işindeyim.
Evet.
Ee, personel, maaşlı personel. Doğma büyüme oradayız. sekiz seneden beri tekstil işindeyim. Öyle idare ediyoruz işte abi. Geçimimizi sağlıyoruz.
Şimdi emekli olunca e, buradaki işleri ayarladın mı?
Nasipse inşallah abi. <laughs> Sabah kardeşimle onu konuştuk.
Hasan mı, Hasan'a mı devrettin? Bu işler Hasan bakıyor.
<laughs> Hasan bize yol gösterecek inşallah. Danışmanlık yapacak. Artık bağ bahçe, sulama ne olursa artık şansımıza bakalım.
Evet. Evet.
Geldiğimiz zaman buraya inşallah. Niyetimiz o. Çok seviyoruz Hacıköy'ü.
Peki, peki gençler ne diyor? Evdeki anne, abi.
Onları razı edeceğim inşallah. Razı olacaklar gibi.
Öyle mi?
Onlar da istiyorlar.
Siz ne diyorsunuz oraya?
Yani emekli olursak
Emekli olursan babamdan gelirsin.
Evet.
<laughs> Zübeyde'nin parkını biliyorsun. <laughs> Ondan sonra başka götürmedin mi?
Müdavim olacak inşallah abi.
Öyle mi? Başka yerlere götürmedin mi bunu ya?
Ee, götüreceğiz de bir tek oraları biliyor. Merzifon'a falan gittik.
Öyle mi?
Tabii tabii Şarla'ya falan götürdüm onları hep de.
Gezmediğin yer kalmamış ki zaten senin.
Tabii abi. Her yeri de görsün.
Hamam üzerine de gitmişsin sen.
Ara toprakları.
O, bu her tarafa gitmiş ya.
Dün oradaydık zaten abi. Hamama girdik. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi sohbetimiz devam ediyor.
Zaman çok çabuk geçiyor abi.
Evet.
Annem gelin gibi kırk beş sene olmuş mesela. kırk beş senedir İzmir'de he.
Evet, bunlar, bunlar önce çıktılar, evet.
Ha, geliyoruz gidiyoruz ama işte abi dediğin gibi işten güçten senede bir kere anca.
Evet.
Niyet var. Yerleşmeye de artık nasip inşallah ya. Bakalım inşallah.
İnşallah. Şimdi sen bir şey söyleyecek misin? Bağlayalım mı?
Neyi?
Veda edeceksin söyle.
Veda edeceğim, onu el sallayacağız falan yani.
Ali amcanın takipçilerine söyle ne demek istiyorsun?
Ha, yani biraz sesli konuş.
Herkese selam söyle.
Seni izleyecekler, onlara bir şey söyleyecek misin? Hani arkadaşlarına göstereceksin.
Hacıköy'e gelin de.
Ondan sonra herkese göstereceksin.
<laughs>
Göz.
Televizyona çıkacaksın ya sen.
Tabii.
Hükümet, ben hükümet, hükümetleri bana <laughs> berabersin sen şu an. <laughs> Evet, buraya konuş.
Ee,
Unuttu. <laughs>
Hükümet abi devreye girsen.
ya beni bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani takip edin, illa Ali abiyi takip edin.
Evet. Bak takip, e, takipçi çağırıyor.
Takip edin.
<laughs> Evet, buyur.
Bizi takip edin.
Genç adamlar
Buradan herkese bol bol selam tüm hemşehrilerimize. Ee, sağ olsun Ali abi sayesinde böyle video çektik. Güzel oldu inşallah. Hacıköy aşığıyız. Ee, herkes gelsin mümkün olduğu kadar memleketine. Unutmasın memleketini herkes. Güzel bir yer burası.
unutmasın, unutturmasın diyorsun.
Unutmaz.
Evet. Yani gelip geleceğimiz yer burası yani.
Unutturmasınlar abi dediğim gibi. Bizim gibi böyle. En sonunda geleceğimiz yer burası. Herkese bol bol selam. Allah'a emanet olun. Eyvallah.
Evet, o zaman el sallayalım hadi.